İşte ada. Eyvallah, eyvallah. Adaya çıktın ada. Hadi bakalım ha. Ha ya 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 ya. Görüyor musunuz? Denizde su çekiliyor diyorum. İşte ispatı bak. Oraya çıktılar Ruslar. Çocuklarla beraber el salladılar. Görüyor musun? Heh. Kıyamet alameti diyorlar. İşte kıyamet alameti bu. Ha ileride de o da girmiş. Oralarda da adalar, küçük küçük adalar çıkmış. İşte adalar bak, adalarda. Ondan sonra insanlar artık bak benim bebeğe bak, bebeğe bak, bak bebek gitmiş orada balık tutmaya tutuyor. Orada rızkını arıyor bu hayvanı. Eziyet ettiler bu hayvanı. Ha? Tabii.